Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir kitapla karşınıza geldiğimi düşünüyorum. William Golding'in Sineklerin Tanrısı isimli eserini sizlere hem tanıtacağım hem de biraz kitabın içeriğinden de bahsedeceğim. Ama bu ipucu spoiler olarak algılanacak bir bahsediş olmayacak. Yani olaylardan bahsetsem de sizin merak duygunuzu ortadan kaldıracak ipuçları olmayacak bu arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kitabın yazarı William Golding, İngiliz edebiyatının dev kalemlerinden bir tanesi. Tamam, en nihayet tahlilinde İngiliz edebiyatı bir Fransız edebiyatı, bir Rus edebiyatı değil ama dünya edebiyat ailesinde İngiliz edebiyatının da önemli bir yeri olduğunu kabul etmek lazım ve o edebiyat ailesinin önemli isimlerinden bir tanesidir William Golding ve onun Sineklerin Tanrısı isimli eseri ki zaten yazar bu eseriyle dünya çapında büyük bir üne kavuştu. Öncelikli olarak yani bu eseri bazıları bir çocuk kitabı zannediyor. İşte niye? Çünkü bir uçak kaza geçirmiş, adaya düşmüş, o adada çocuklar varmış, o çocukların hikayesiymiş gibi. Yani bu hikayeyi böyle basitleştiren, hikaye böyle biraz burun kıvıran, tepeden bakan yaklaşımlar da var. Kitabı sıkıcı bulduğunu söyleyenler de var ki bu kitabı sıkıcı bulduğunu söylemek bence mümkün olmamalı. Çünkü kitap müthiş sürükleyici bir hikayeye sahip. Sadece sürükleyici bir hikaye değil, aynı zamanda müthiş alegoriler, alegoriler, müthiş bir sembolizm dili ve bu kitapta var ya, insanın bireyden bir toplum oluşturmaya, yani o ilkel toplumdan tarım toplumuna, toplayıcı topluma, işte o bu süreç var ya, oradan işte edebiyat, oradan bir medeniyet inşa etmek falan, işte o aklınıza gelen insanlığın hikayesini yazar küçük bir adada kalmış küçük bir çocuk topluluğu üzerinden Bismillah diyor. En baştan alıyor ve resmen o çocukların hikayesi üzerinden size insanlığın bütün hikayesini sunuyor. Oraya gireceğiz. Arkadaşlar, yazar İkinci Dünya Savaşı'nı yaşamış bir insan. Aslında bir öğretmen, ardından savaşa katılıyor. Savaşta eğer ama ardından gösterdiği başarılarla o Normandiya çıkarması derken subaylığa kadar yükseliyor. Ama bu süreçte neler oluyor? İnsanların ne kadar kötü olabildiğini görüyor. İnsanların birbirini nasıl öldürdüğünü görüyor. İnsanların, toplumların birbirini yok etmek için nasıl birbirlerinin üzerine acımasızca, gözlerini kan bürümüş bir şekilde çullandıklarını görüyor. Ve onun ardından o psikolojiyle bu kitabı kale, kaleme alıyor. Yani bu kitabı kaleme alan adam İnsanın ve bir toplumun ne kadar kötü olabileceğini bizzat İkinci Dünya Savaşı'nda yaşamış olan bir kalem. William Golding yazı hayatına aslında önce şair olarak başlamak istiyor ama bin dokuz yüz otuz dört yılında bir şiir kitabı yazıyor. Burada başarısız oluyor ve ardından kendisi de şunu itiraf ediyor. Baktım ki diyor ben şiir yazamayacağım, şair olamayacağım. O zaman düz yazı yazayım diyor ve bin dokuz yüz elli dört yılına kadar, yani aradan tam yirmi yıl geçiyor. Ardından o şair olamamanın verdiği düş kırıklığını yirmi yıl sonra müthiş bir edebi eser vererek aslında tamir ediyor. Tam yirmi yıl sonra Sineklerin Tanrısı isimli eseri kaleme alıyor. Ha, kitabı kaleme alıyor da kaleme alır almaz bütün yayın evleri o ne güzel William Golding Sineklerin Tanrısı'nı yazmış, hadi la şu adamın kitabını basalım demiyorlar. Kapı kapı dolanıyor ama hiçbir yayın evi bunu basmak istemiyor. Ta ki bir gün bir yayın evinin tamam ben bu kitabı basıyorum dediği ana kadar ve kitap basıldıktan kısa bir süre sonra neredeyse dünya dillerinin birçoğuna çevriliyor. Dünya çapında bir üne kavuşuyor. Hem Sineklerin Tanrısı kitabı hem de bu kitabın yazarı. Aradan geçen yıllar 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 sonra, eğer yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz seksen üç yılında bu kitaba ve yazarına Nobel Edebiyat Ödülü veriliyor arkadaşlar. Kitabın böyle de bir hikayesi var. Peki tabii ki yani bunun kıstası ben değilim. Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık ya da değil. Bunun kıstası ben değilim ama Harun Çelik olarak benim de kanaatim şudur ki evet, bu kitap gerçekten Nobel Edebiyat Ödülünü hak eden bir kitap. Peki arkadaşlar, şimdi gelelim hikayenin kendisine. William Golding'in dünya edebiyatının distopya türünün başyapıtlarından biri olan Sineklerin Tanrısı hikayesine. Kitabın içine biraz girelim. Şimdi İngilizler malum, İngilizler biraz kendini beğenen bir millettir. Yani İngilizlere göre dünya bir tarafadır, İngilizler bir tarafadır. Dedikten sonra İngilizler işte bir nükleer savaş çıkma tehdidi vardır. Çocuklarını güven altına almak isterler. O yüzden çocukları bir uçağa koyarlar ve İngiltere'den uzaklaştırırlar. Ama derken bilinmeyen bir yerde bilinmeyen bir sebeple o uçak kaza yapar ve çocuklar küçük, şirin bir adaya düşerler. Ama bütün yetişkinler ölmüştür. Sadece çocuklar kalmıştır. Çocukların yaşı nedir?
altı ile on iki yaş arasında. altı yaştakiler diyelim hani küçük grup, on iki olanlar ise büyük gruptur. Ama en nihayet halinde on iki yaşta bir küçük çocuk yaşı. Yani onlara ne kadar büyük gözüyle bakılsa da kitapta aslında onlar da küçük çocuklardır. Peki ne olur? Çocuklar adaya ilk düşerler, bakarlar büyük yok. Yani büyük yok. Yani devlet yok. Yani otorite yok. Yani baskı yok. Yani kural koyacak kimse yok. Oo, fıstık gibi biz bizeyiz derler ve sevinirler ilk başta. Deniz orada, muz ağaçları orada, meyve ağaçları orada, maymunlar ağaçlarda, kumsal, istediğimiz gibi yüzeriz, oynarız, meyve yeriz. Akşam eve gel diyen anne yok, ders çalıştın mı, ödev yaptın mı diye soran öğretmen yok, otorite yok, baskı yok, kontrol yok. Çocuklar nasılsa bir gün babalarımız gelir, bizi burada bulur diye düşünür ve hayatın ve adanın tadını çıkarmaya başlarlar ama hiç de öyle olmaz. O mini mini yavrular, o kuzu kuzu yavrular, o kanatsız melekler, o cennet gibi adayı kısa bir süre sonra adeta bir cehenneme çevirirler. Kısa bir süre sonra gruplaşmalar başlar, örgütlenirler, güç ve iktidar savaşı başlar. Güç ve iktidar savaşı başlayınca çocukların içinden adeta bir canavar çıkar. Ve yazar burada işte o tarihi soruyu soruyor. O kadim soru. İnsan doğuştan mı iyidir? Yoksa iyiliği ve güzelliği çevresinden mi öğrenir? İşte dinden, ahlaktan, yaşamdan, sosyal kurallardan mı öğrenir? Yoksa insan doğuştan mı kötüdür? Hristiyanlık inancında olduğu gibi. Sonra bu günahından uzaklaşıp arınır mı? İşte o en temel soru. Doğuştan iyi miyiz, doğuştan kötü müyüz? Yazar bunu burada sorguluyor. O küçücük mini minnacık yavrular kan döken birer katile nasıl dönüşüyorlar? Nasıl o kadar acımasızlaşıyorlar? Burada bu soru sadece bu soru değil. Kitap içerisinde çok e, öne çıkan karakterler var. Mesela Ralph karakteri. Ralph kısa bir süre sonra çocuklara diyor ki çocuklar az bir durun bakayım. Öyle sağa sola kafanıza göre koşturmayın. Bir araya gelelim. Ortak kararlar alalım. Şu denizden bir tane kabuk alıyorlar. İşte bir deniz kabuğu. Öttürdüğün zaman ses çıkıyor. Bunu öttürelim. Öttürünce gelin şu kayanın dibinde toplanalım. Ondan sonra nasıl yaşayacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz? Birlikte karar alalım diyor. Yani İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'nın faşizmden dili yanınca demokrasiye geçme ve demokrasinin sunduğu o hukuku, adaleti, refahı tesis etme arayışı aslında Ralph karakteri üzerinden veriliyor. Çünkü Ralph evet karizmatik bir çocuktur, lider potansiyellidir ama yaptığı her şeyi kitleye, küçük çocuklara da büyük çocuklara da danışarak yapmak istemektedir.
Öte taraftan hop hemen karşısına bir Jack karakteri çıkıyor. Jack de lider bir çocuk. İlk başlarda çok iyi. Çok uyumlu ama kısa bir süre sonra bakıyor ki ben buradan seçilerek lider olamayacağım. O zaman seçimi ortadan kaldıralım. Bu hani öttürdüğü zaman bütün çocukları bir araya topladıkları o deniz kabuğu var ya, e onu da hiçbir zaman ele geçiremeyeceğim. O zaman demokratik yollardan seçimle ele geçiremeyeceksem o benim deyip bundan sonra onu öttürme ayrıcalığını da yaşamak istiyor. Ve derken aslında buradaki Jack karakteri tamamen faşizmi, diktatörlüğü, kural tanımamayı, insanın özgürlüklerini tanımamayı, insanın iradesini tanımamayı <clears throat> sembolize eden bir karakter Jack karakteri. Ve kısa bir süre sonra bir tarafta Ralph, bir tarafta Jack, ikisi arasında bir güç kavgası ve o dediğim gibi mini mini kuzular öyle canlılara dönüşüyorlar ki ya aslında yazar burada sadece Ralph'le o Jack'in hikayesini anlatmıyor. Onlar üzerinden iki farklı sistemi ortaya koyuyor. Peki gelelim yan karakterlere. Yan karakterlerde mesela bir domuzcuk denen bir çocuk var. Şişkodur, şişe dibi gözlükleri vardır. Biraz biçim olarak çok göze hoş gözükmemektedir. Alt tabakaların kullandığı, yani ezilenlerin kullandığı bir şiveyle İngilizceyi konuşmaktadır. Ve şey Jack, yani o faşizmi sembolize eden, o küçük Hitler diyebileceğimiz Jack karakteri onu aşağılar, ona kötü davranır, şişko der, dalga geçer, onu yok sayar. Ama demokrasiyi sembolize eden Ralph karakteri ise kısa bir süre sonra bir bakar ki lan bu domuzcuk dediğimiz çocuk çok akıllı. Aklı, zekayı ve bilinci sembolize ediyor domuzcuk karakteri. Yani her çocuk bir şeyi sembolize ediyor. Ralph, Jack'le, yani kötülükle, yani faşizmle verdiği mücadelede akla ihtiyaç duyduğunda ona sürekli akıl veren, moral veren, motive eden domuzcuktur. Yani o gözlüklü çocuk. Ha, bu sefer Jack ne yapıyor lan diyor. Ben diyor Ralph'e direkt meydan okuyamam. O zaman domuzcuğu, yani ezilenleri, yani altta olanları ezmeliyim deyip ilk ona saldırıyor. Şimdi burada mesela iki tane daha sembol karakter var. Birisi Simon karakteri. Bu çocuksa tamamen iyiliği sembolize ediyor.
Çocuk bizatihi iyi. Ama bir de bunun karşısında Roger karakteri var. O da bizatihi insanın içindeki kötülüğü sembolize ediyor. Simon, yani Hrist, en nihayetinde İngilizler Hristiyan ve bu da o inanç kültürünün ürünü olan bir eser. Aslında buradaki Simon karakteri insan, hani diyorlar ya işte İsa Mesih, Hazreti İsa işte insanlık için bedel ödedi, o ilk günah için bedel ödedi ve toplumu arındırdı. Aslında buradaki Simon karakteri bir anlamda Hazreti İsa'ya böyle birbirine göz kırpıyor gibi. Yani birbirine yakın, onu sembolize eden bir karakter olarak ben düşündüm. Kitabı okuduğunuzda ne demek istediğimi anlayacaksınız ve zannediyorum bana da hak vereceksiniz. Ama hani Goethe'nin o Faust'unda da olan, Dostoyevski'nin o büyük yargıç şeyinde, diyaloğunda da yaşadığı hani o şeytanla konuşma var ya, ama bir de bir de şeytan var. Tamamen kötülüğü sembolize eden, iyilikten hiçbir iz ve koku taşımayan. Ha işte o da Roger karakteri. Ya burada demokrasiyle faşizm, özgürlükle istibdat, güç ve iktidarın insanın kimliğini, kimyasını, yapısını, psikolojisini nasıl bozduğu, bütün bu çatışmaların hepsi var arkadaşlar. Jack ilk başta iyidir ama ne oluyor? Sonra gücü ele geçirince birden bambaşka bir insan oluyor. Güçle, iktidarla tanışana kadar çok kibar, çok anlayışlı, çok nazik, çok demokrat, çok hoşgörülü, çok sevgi dolu, çok anlayışlı, çok paylaşımcı olan bir kişi ya da grup güçle tanıştığında, gücü ve iktidarı ele geçirdiğinde, o gücün şehvetine kapıldığında tamamen bambaşka bir insan olup çıkıyor. Tıpkı buradaki o Jack karakterinde olduğu gibi. Ama Jack karakterinin karşısında demokrasiyi, özgürlüğü, medeniyeti, çağdaş insanı, çağdaş toplumu sembolize eden Ralph ona teslim mi oluyor? Tabii ki olmuyor. Mücadele ediyor. Yanında kim var? Bir aklı temsil eden domuzcuk. Diyeceksiniz ki hocam bunun ismi yok mu? Ne domuzcuk domuzcuk deyip duruyorsun? Yok. Kitap boyunca onun ismi yok. Onun ismi domuzcuk. Çocuklar ona o ismi takıyorlar. Ve yanında olan diğer isimse maneviyatı, ahlakı, erdemi, fazileti sembolize eden Simon karakteri. İkisi de onun yanında. Ama sadece mutlak güç, iktidar, kimseyi konuşturmam, benim dediğim olur, her istediğimi yaparım, gerekirse öldürürüm. Hele orada küçük bir domuzu öldürerek ilk ölme tadını yaşadığında Jack, ondan sonra artık öldürme onun için bir zevke dönüşüyor. Daha sonra bunu bir ayine çeviriyor. Bundan dinsel bir zevk alıyor. Hatta bundan şehvet dolu bir zevk almaya başlıyor ölmekten, öldürmekten, kan dökmekten. Faşizmin ruhunda olan şey işte bu. Peki Jack'in yanında kim var? Tabii ki Jack'in yanında bizatihi kötülüğü adeta şeytanın ete kemiğe bürünmüş halini sembolize eden Roger karakteri var. Arkadaşlar, yani dediğim gibi çok fazla hikayeyi anlatmamak için çok fazla ipucu veririm endişesi taşıyorum ama burada mesela çok ipucu olmadan mesela şunu söyleyebilirim. Çocuklar şeyden, yani adadan nasıl kurtuluruz, nasıl kurtuluruz sorusunu sorduklarında ya çocukların çoğunun tek istediği denize girip yüzmek, meyve toplayıp yemek. Umurunda değil dünya. Onlar için eğleniyor muyuz, yiyor muyuz? Buna bakıyorlar. İşte bu da toplumu temsil ediyor. O çocukların genel çoğunluğunun sadece eğlenmek, kendi çıkarları, kendi menfaatleri, kendi arzuları, istekleri ve kendi karınlarının tokluğu. Karınları tok mu, sırtları pek mi, yan gelip de yatabiliyorlar mı? Umurlarında değil. Adada ne olmuş, adayı kim yönetmiş, efendime söyleyeyim adanın güvenliğini nasıl sağlayacağız, adada huzuru nasıl temin edeceğiz? Önemli olan onların keyfi yerinde mi, karınları tok mu, gerisini sallamış gitmişler. Neyse, tabii ki adadan nasıl kurtulacağız sorusunun cevabını yine domuzcuk veriyor. Diyor ki yüksek bir tepeye çıkalım. Orada diyor ateş yakalım ve bizi diyor sürekli hani buradan diyor uzaktan gemiler geçer. Geçerse bizi görsünler. Akıl. Ama Jack ve arkadaşları istemiyorlar bunu. Niye istemiyorlar? Çünkü orada artık kendi düzenlerini kurmuşlar. Başka bir yere gitmişler. Orada artık dallardan mızraklar yapmışlar. Özgür dünyayı, medeni dünyayı istemeyen o faşist diktatör yapılanmalar var ya, dediğim dedik, çaldığım düdük, astığım astık diyen, yani işte Kuzey Kore'sinden tut da tarihin farklı dönemlerinde ve günümüzde verilebilecek bir sürü örnek var.
O istemiyor. Uzaktan geçen gemiler bizi görmesin. Yani medeniyet, yani çağdaş dünya, yani demokrasi, yani insan hakları, yani hukuk bizi görmesin. Biz burada kendi içimizde kalalım, benim dediğim olsun. O onu istediği için ateşi istemiyor. Ama Ralph'in, Ralph'in yanındaki akıl aldığı kişi olan domuzcuksa o diyor ki hayır, bu baskı dolu ortam. Arkadaşlar bakın, bunların hepsi sembol. Yani hikayenin sadece o şekline, kabuğuna takılmayın. Yani o adadan kurtulmak istemek aynı zamanda onların baskıdan, o içeride oluşan o diktatör yapıdan kurtulma isteği. O yüzden akılla birlikte ateş yakalım. Ate- akıl bizi ateşe, ateş de bizi özgürlüğe götürsün. Medeniyete götürsün. Baştan sona sembolizm, baştan sona her şeyi sembolik bir olayla, kişiyle ve biçimle anlatıyor William Golding, Sineklerin Tanrısı isimli bu eserinde arkadaşlar. Peki ne oluyor? O esnada lan bir şey var orada. Çocuklar anlamlar, an, tabii ki ne olduğunu söylemeyeceğim size. Anlamlandıramadıkları ama korkusundan da yanına gidemedikleri bir cisim var. O diyorlar canavar. Burada bir canavar var. O gerçek bir canavar mı? Çocukların bir sanrısı mı? Nedir? Cesaret edip oraya da gidemiyorlar. Ve ondan sonra ondan korkmaya başlıyorlar. Korktukları için Jack ve arkadaşlar o zaman diyor hemen ona bir adak adayalım. Bir domuzun başını keselim, süsleyelim. Yüzlerine de böyle maske yapıyorlar. Çılgınca dans ediyorlar. Ne o? İşte o da din. Bilemedikleri, keşfedemedikleri, sadece korktukları. Müthiş bir sembolizm. Müthiş bir sembolizm. Ama siz bu hikayeyi okurken orada bir canavar varmış. Sonra da Jack gelmiş çocuklarla beraber ona bir adak adamış. Etrafında lulu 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 dans etmişler diye sadece böyle dışarıdan basit bakarsanız, ki sizlerin böyle yapmayacağını biliyorum, hikayenin içine giremezsiniz. Hikayenin verdiği mesajı anlayamazsınız. Evet, bunu okuyan sonra da ya işte bir çocuk hikayesi diyenleri de duydum. Okurken sıkıldım diyenleri de duydum. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Bu kitap çok istifade edebileceğiniz bir kitap. Şu kitabın üzerine samimi söylüyorum. Samimi söylüyorum. Şimdi spoiler endişesiyle birçok şeyi yutuyorum. Yutuyorum. Söyleyemiyorum. Şu kitap üzerinden oturalım. beş saat, altı saat, on saat konuşabiliriz karşılıklı. Kim kimi sembolize ediyor? Çünkü kitapta din var, teoloji var, nasyonal sosyalizm var, faşizm var, kısmi sosyalizm var, özgürleşme var. Bir toplumun yapısı nasıl oluşur? Birey toplum ilişkisi, birey birey ilişkisi, bireyin güçle ilişkisi.
insanın doğayla ilişkisi, aklınıza ne geliyor? O kadar çok sembol sembol içinde ki. O yüzden neyse arkadaşlar, çok daha fazla sözü uzatmayayım. Çünkü bu söz çok uzar. Çok uzar. Saatlerce konuşabiliriz. Ama ben size şunu söyleyeyim. Bir, Mine Urgan. Arkadaşlar unutmayın. Türk Türkiye İş Bankası Modern Klasikler serisinden Mine Urgan çevirisinden okumanızı çok şiddetle salık veriyorum. Çok çok altını çizerek söylüyorum. Mine Urgan'ın çevirisinden lütfen bunu okuyun. Ve kitabın arkadaşlar sonunda sonunda son söz var. Son sözü Mine Urgan yazmış. Zaten ama sakın ha, sakın ha. Lan ne demiş bu kadın? Dur şunu önden bir bakalım. Sakın yapmayın. Kitabı okuyorsunuz, bitiriyorsunuz. Diyelim ki siz çok anlayamadınız, sembollere çok anlam yükleyemediniz. Ya orada aslında ne demek istediğiydi tam yakalayamadınız ya. Mine Urgan onu sizin yerinize yapmış zaten arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Kitap bittikten sonra son söz bölümünü çok dikkatli bir şekilde okuduğunuzda bu kitaptan alacağınızı aldınız. Öyle kitabın kapağındaki efendime söyleyeyim elinde ok mızrak olan küçük çocuklara bakıp da bunun bir çocuk kitabı olduğunu sakın düşünmeyin. Gerçekten çok güçlü mesajları olan bir kitap, bir distopya şaheseri, bir sembolizm şaheseridir bu kitap ve gerçekten William Golding, evet bundan sonra da birçok eserler yazdı ama edebiyat literatürüne Nobel ödülü aldığı bu eserle geçti diyorum. Söyleyecek birçok şeyi de içimde tutarak size şimdilik veda ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kitapla kalın, sevgiyle kalın. İlk fırsatta tekrar görüşmek üzere.